Babamdan harçlık istemeye utanırdık. Sınırlı bir geliri vardı. Bir gömleğim vardı. Bir gömleğim. Akşam yıkar, sabahleyin tekrar giyerdim. Hatta zengin arkadaşlarım, böyle efendim durumları iyi olan arkadaşlarım benden alay ederlerdi. Mesela derlerdi, senin başka gömleğin yok mu oğlum derdi. Bana onlar konuşurlardı. Bir şey de yok aslanım yok derdim. Ne var? Bir gün bayram geliyor. Anam dedi ki herif yavrum her çocukların bir bayram kıyafeti yok. Ne yaparık? Onun üzerine vallahi bilmiyorum hatun dedi, para yok. Gel dedi şu benim eski manto var. Onu ters çevirttirek, terziye göndererek orada bir mont yapsın, onu giysin, kış geliyor. Önümüzde kış ya. Ondan sonra giydik, yaptırdık. Arkadaşlar alay ettiler. Rengi biraz tuhaf o zamana göre. Alay etsinler. Problem değil. Şimdi fakirliği tatmayanın efendim haber olmaz. Dok açın halinden anlamaz. O alay eden insanlar iş hayatında benim yanıma iş diye geldiler. Bazıları iş diye geldiler. Yani insanın sonunun ne olacağı bilemezsin ki. Hiçbir Allah'ın kulunu da horlamayacaksın. Çünkü kaderinde ne var, ileride ne olacak bilemiyorsun ki.